Bakan Bilgin'in EYT açıklamalarının ne anlama geldiğini açıkladı. Emeklilikte yaşa takılanların en çok merak ettiği konuya ilişkin Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Sosyal Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Tarkan Zengin, Kanal D Ana Haber'e açıklamada bulundu. Sigortalılık süresi ve prim gün sayısının her durumda yerine getirilmesi gereken büyük bir yükümlülük olduğunun altını çizen Tarkan Zengin, 8 Eylül 1999 öncesini ilgilendiriyordu. Şimdi rakamda bir anlamda netleşmiş oldu. Yaş şartı kaldırıldığı zaman zaten kişilerin normalde emekli olması için belli bir hizmet süresi ve aynı şekilde prim gününe ihtiyacı var. Dolayısıyla bunun kaldırılması mümkün değil dedi. Prim gün sayısı ve sigortalılık hizmet süresini karşılayamayanlarsa EYT düzenlemesi çıksa bile emekli olamayacak. Vatandaşın kafasındaki bir başka merak edilen soruysa emeklilikte yaşa takılanlar için çıkarılacak kanunun ne kadar süre yürürlükte kalacağı. Bu konu da henüz netliğe kavuşmadı ama uzman isim kişilerin mutlaka hem sigortalılık sürelerini hem de prim ödeme gün sayılarını doldurması gerektiğini dile getirdi. Zengin, ama bu doldurma süresi 8 Eylül 1999 öncesindeki yasanın mevcut haliyle mi olacak yoksa ona ilave bir takım başka maddeler eklenecek mi bilmiyoruz. Onu kanun teklifi çıktığında net bir şekilde göreceğiz dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.